Ne yapıyor? Kendine mi yapıyor?
Büyüttü büyüttü işte bak. Koca koca getiriyor.
Aman öyle olsun. Bir de kulak açayım dur la. Aç aç. İki tane kapı açar mı?
Bir sene de büyütsün.
Hamside olay var. Karaya vur. Hangisinden? Oradan bir somon ver. Çay verin.
Bizim balıkları büyük göster. Kendisi çalışıyor bu şeyde. Bir yerde. Ona da üyemeye gidiyor.
Bayağıdır ha. Ha, bayağıdır. Mutfak kokuyor diye bayağı bir var. Üç al, yüz alacağım. Abi üç al ya. Senin kafan niye çalışmıyor aşık? Laz da değilsin. Üç yap. İki ay aradan sonra hamsi yerini aldı. Palamutlardan sonra hamsiler gelmeye başladı. İşte ufak ufak geliyor, satıyoruz.
E, ne kadar fiyat aralığı?
Bugün kırk lira, günlük değişiyor. kırk elli o ara seyrediyor.
E, şu andaki denizdeki hamsi durumu nasıl? Bilginiz var mı?
Hamsi şu an çıkıyor ama ufak çıkıyor biraz. İşte zaman gösterirse, irileşirse irileşecek. Ama şu an gelen hamsiler biraz ufak.
Tabii.
Hamsi bu sene biraz az olur. Palamutlar onları yedi. Şimdi çinekoplar başladı onu yemeye. Gene de Allah bilir ya. Her an her şey olabilir. Bulamazsın. İskorbit balığı.
Kaya balığı denilen balık.
Evet, iskorbit derler. Çorbası olur.
Çorbasını falan yaparlar.
Ne oldu? Çağırmıyor. Ne getirdi?